Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. S E C, son güvenilir söylentilere göre Ripple davasını düşürürse X R P ne kadar yükselebilir? X R P, Amerika Birleşik Devletleri S E C ile Ripple arasındaki yaklaşan uzlaşmaya olumlu tepki verirse önemli marjlarla yükselebilir. Son açıklamalara göre, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C, dört yıldan fazla süren dava sürecinin ardından Ripple'a karşı açtığı davayı yakında düşürebilir. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Geçici Başkan Mark Uyeda'nın liderliğinde S E C, Coinbase ve ConsenSys gibi firmaları içeren çok sayıda davayı ve soruşturmayı düşürdü. Ancak Ripple'ın davası, büyük ölçüde kurumsal yatırımcılara yaptığı X R P satışlarına konulan kalıcı ihtiyati tedbir nedeniyle aktif kaldı. Önde gelen kripto gazetecisi Eleanor Terrett'e göre, iki üst düzey kaynak, Ripple'ın davanın resmi olarak reddedilmesinden önce bu ihtiyati tedbiri kaldırmak için S E C ile aktif olarak müzakere ettiğini doğruladı. Bu, yatırımcıların dava sonuçlandıktan sonra X R P'nin fiyatının nasıl tepki vereceği konusunda spekülasyon yapmasıyla piyasadaki beklentiyi artırdı. X R P anlaşma sonrası ne kadar yükselebilir? Ufukta nihai bir çözüm olasılığı varken, piyasa katılımcıları X R P için güçlü bir yükseliş tepkisi bekliyor. Temmuz iki bin yirmi üçte, yargıç Analisa Torres, X R P'nin bir menkul kıymet olmadığına karar verdiğinde, varlık yüzde yüz bir fırladı ve bir düzeltme geçirmeden önce sıfır virgül dört bin yedi yüz dokuz dolardan sıfır virgül dokuz bin dört yüz yetmiş dokuz dolara yükseldi. Bu tarihi emsal göz önüne alındığında, çoğu kişi tam bir uzlaşmanın daha büyük bir yükselişi tetikleyebileceğine inanıyor. Ancak, piyasa duyarlılığı, düzenleyici netlik ve kurumsal talep gibi faktörlere bağlı olarak büyüklük belirsizliğini koruyor. The Crypto Basic, bazı promeksiyonlar elde etmek için farklı fiyat artış seviyelerine dayalı birden fazla senaryo sağlayan yapay zeka sohbet robotu ChatGPT'ye danıştı. Bir uzlaşmadan sonra olası X R P fiyat senaryoları. ChatGPT, piyasanın haberlere ne kadar güçlü tepki verdiğine bağlı olarak üç olası fiyat yörüngesi özetledi. İlk senaryo benzer bir yüzde yüz bir artış olarak değerlendirildi. X R P, Temmuz iki bin yirmi üçteki yasal netliğe tepkisini tekrarlarsa, mevcut iki virgül yirmi üç dolar fiyatından yüzde yüz bir sıçrayabilir. Bu, dört virgül kırk sekiz dolarlık yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine yol açacaktır. Ancak, A I sohbet robotu, nihai bir uzlaşmanın X R P için daha da büyük bir yükseliş sağlayabileceğini ve daha güçlü bir yükseliş momentumuna yol açabileceğini belirtti. Fiyat yüzde yüz elli artarsa, beş virgül elli sekiz dolarlık bir fiyata ulaşacak.
Bu arada ChatGPT ayrıca hem düzenleyici netliğin hem de daha geniş bir kripto piyasası boğa koşusunun X R P'nin benimsenmesini yönlendirdiği bir senaryoyu da değerlendirdi. Böyle bir senaryoda, chatbot token'ın yüzde iki yüz artarak altı virgül altmış dokuz dolara çıkabileceğini söylüyor. ChatGPT'ye göre, X R P'nin bir uzlaşmadan sonra ne kadar yükseğe tırmanabileceğini birkaç faktör belirleyecek. Bu faktörler arasında düzenleyici netlik, piyasa koşulları, kurumsal ve perakende talebi, ayrıca FOMO ve spekülasyon yer alıyor. Bununla birlikte piyasa uzmanı Dom bu öngörülen hedeflerin gerçekleşmeyebileceğine inanıyor. Ona göre piyasa zaten uzlaşmayı beklediğinden, sürpriz unsuru kaybolmuş durumda ve bu da potansiyel olarak herhangi bir fiyat artışını bastırıyor. İkinci olarak, uzlaşmanın X R P'den daha çok Ripple'a odaklandığını belirtti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.